Bugünkü meyvemiz ceviz fidanı. Ee, çekirdekten bitme bir ceviz. Bunu bahçenin birinden söktük. Herhangi aşı falan yok. Şimdi biz bunu bahçeye dikeceğiz. Yerini kazıyoruz, kuyusunu. Bahçeye diktikten sonra e, tutunca e, önümüzdeki senelerde aşı yapacağız. Bakalım, daha cinsi de belli değil. Büyük ihtimal e, Chandler cevizi. E, kışa dayanıklı ceviz. Büyük ihtimal ondan. Ama ne olup olmadığını tabii e, yaklaşık bir iki yaşındaki bir fidan olduğu için bilemiyoruz. Daha meyve vermedi. Seneye burada bahçede tuttuktan sonra ya da önümüzdeki sene aşı yapacağız. Bakalım e, kuyusunu kuyusunu nasıl kazmamız gerekiyor Erhan abi?
Bu şekilde önce bir kökün uzunluğuna göre şeklini göreceksin. Şekline göre tabii kazık kök serbest kalması lazım.
Şu kazık kazık kök önemli değil mi?
Sıkmıyor, kıvırma yapmayacaksın. Ne kadar uzun bu mesela atıyorum kırk kırk beş elli santim civarında. elli santim kadar derin kazdık mı?
Zaten yeri de belliymiş eskiden toprağa gömülü olan kısmı şurası.
Yani. Heh, orada kalacak zaten.
Heh, burada kalacak zaten şu görmüş olduğunuz
O zaten o fazladan çıkanlar fışkını verdikten sonra kesilecek onlar zaten.
temizlenir değil mi?
Yani.
Evet, kuyusu ne kadar olması lazım bunun? Yani kaçsa genişliği, evet, çapı.
Çapı mı? elli elli oldu mu yeterli. Soğan zaten dibini su alması için bak kayısı ağacına yaptığımız gibi şu şekilde diğer meyvelere yaptığımız gibi havuzlama sistemi.
Evet, şu kayısı ağacı şuradaki böyle cevizle gösterdiğim yer.
Yani
Küçük, o da aşısız e, zerdali olan kayısı ağacımız.
şimdi
Evet.
çok derin eşip de çok geniş eşip de bu benim meyvem şöyle rahat etsin, rahat etsin. Onlar boş. Şimdi biz bu işi kağıt üzerinde okumadık.
Değil mi? Me- mektepli değiliz diyorsun yani.
Uygulamalı olarak yani çocukluğumuzdan, rahmetli amcalarımızdan böyle gördük.
Alaylıyız diyorsun yani.
O derdi, incelerdi bana. Ben onun yanında çok olduğum için böyle tarım işlerinde çok yanında bulundum. Bağ budama olsun, aş yapma olsun. Yani her şeyi usulünce yaptım yani. Ondan gördüğüm şekilde ve bu zamana kadar diktiğim ne meyve kurudu, ne yaptığım aş tutmamazlık yaptı.
Evet. Sen ceviz aşısı da yapın. Nasip olursa ceviz aşısını da zaten e, bu cevizi de haşlayacağız.
Tabii tabii.
Kayısıyla ikisini.
Zaten
İnşallah e, onda sana nasip olacak.
zaten ben yapmazsam bir daha gelmem buraya.
Değil mi? Bedavadan işçi bulmuşum. Ben niye getirtmeyeyim seni?
<laughs>
<laughs> Şimdi evet.
Bizim parada burada boş şeyimiz yok.
İlk, ön, ilk önce e, bu şekilde kazıyoruz. Etrafını sonradan genişletiyoruz değil mi bunun kuyusunu?
Tabii. Tabii zaten dibe buradan attığın toprak, yüzeydeki toprak üstüne geldin mi hem alttaki toprak havalanıyor. Üstteki toprak da alta geldin mi ne oluyor? Ne diyor? Karbonmonoksit mi diyor? Ne deniyor ona?
Mineraller.
Mineral mi işte neyse.
Heh.
Pek dilim dönmüyor öyle şeylere de.
Şimdi şey diyeceğim. Şimdi e, ülkemizde çok yaygın bu ceviz fidanı dikimi. Şimdi bilinçli bilinçsiz dikenler oluyor. Şimdi ceviz fidanı dikildikten sonra ne yapılmalı? Ya diktim geçtim, hadi ben tamam hadi meyve versin mi diyeceğiz. Ne yapmamız gerekiyor?
Bak şimdi aslında var ya.
Yani verim verim olması için ne yapmamız gerekiyor?
Şu anda bizde hata yapıyor. Neden biliyor musun? Toprak ne kadar sıkıcı olursa olsun veya ne kadar gevşek olursa olsun aslında dibi, dibine, kökün olduğu yere toprak kayran şeyi, toprağı seven bir şey. E, ceviz.
Evet.
Kayran toprağı seven. Dibine bir kova da olsa bir kayran atmamız lazım.
Yani kum gibi bir şey mi böyle?
Heh, yani çakıl işte.
Çakıl kum serin tutuyor.
Çünkü kökler rahat salabilsin kendini.
Ama şu anda biz kum olmadığı için normal yöntemle yapıyoruz.
Ya biz de yüzey toprağı serpiyoruz.
Yüzey toprağa serpiyoruz. Tabii ben görürdüm zaten hep diplerine böyle kum atarlardı hafiften.
Yani
E, nemli dursun diye.
ya istersen kayalığa dik, kayalıkta dikten, diksen dahi dibine illa bir çakıl, kumlu çakıl. Bak bunu çoğu bilmez. Çoğu böyle gömer gider. Ah benim fidanım tutmadı, kurudu, sarardı. Ya olur tabi. Atalar boşa demiş, bakarsan bağ olur. Bakmasan bağ, dağ olur.
Aynen öyle.
Bilinçli yaparsan meyven niye tutmasın senin? Ha bak armudumuza bak.
Evet, armut.
Diğer meyvelerimize bak. İki hafta içerisinde ne kadar oldu?
Armut, evet armut şurada gördüğünüz gibi. Armut bildiğin tuttu yani.
İki hafta oldu işte. İki hafta olmadı daha.
Üstündeki de bu taraftaki de şu şurada görmüş olduğunuz tam böyle ceviz geldi. Görmüş olduğunuzda cennet hurması daha iki hafta oldu. Yaprakları açmaya başladı.
Bu çap yeterli buna şimdi. Şimdi elli santim, elli beş santim oldu.
Oo. Bak, ceviz olduğu için özellikle derin kazıyoruz değil mi şu kökten tabi.
Yani o şu hani şey kökü diyorlar buna, biliyor musun?
Kazık kök.
Kazık kök ha. İşte. O serbest ol, onu kıvır, bazıları yatırıyor böyle yatırıyor tana. O ölüyor. Bunu böyle çevirdin mi ölüyor bu böyle.
He.
Dik dur.
Yani sökerken de bu kökle mümkün olduğunca şu kalın gövdeyle sökmek lazım.
Tabii tabii.
Şuradan kesip mesela yarıdan kesip şey yaptın mı?
Yok yok yok. Kesme. Kestiğin zaman bıçak vurmayacaksın. Köke bıçak vurulmaz. Benim bildiğim. Belki başkaları bu adam çok biliyor der. Bir de öyle denen bakalım nasıl oluyor.
Yani cevizin kuyusunu arkadaşlar olabildiğince mümkün olduğunca derin kazmaya çalışıyoruz. Gördüğünüz gibi yüzey toprağa serpeceğiz altını, altını dolduracağız bak. Kök hizasını görüyor musunuz? Kök değiyor bak. Yere toprağa değiyor. Şuna bak. Gördüğünüz gibi tam böyle şu gövdeden şu siyah yere kadar, işaretli yere kadar doldurulacağız.
Zaten göz biliyor onun ölçü olduğu bir de e, ne kadar derin olduğunu.
Doldurulacak şimdi. Aynen öyle. Göz kararı aynen öyle.
Bak mümkün olduğunca da bu yan, yan topraklardan şöyle
Su koymayacak mıyız dibine?
koyarız. Dur.
Heh. Bir, bir tutturalım, aynen öyle.
Tutturalım, bir dikelsin. Bir dikelsin ayağa.
Mümkün olduğunca düz tutmaya, destekleyerek düz tutmaya çalışın.
Terazide olsun.
Aynen öyle. Ağaç ne kadar düz olursa o kadar daha iyi. Şu üst kökleri de zaten gömülecek. Toprağa gömülecek şunlar.
Sen tut onu öyle, ben bir bidon alayım geleyim.
Aynen öyle. Evet, suyumuz suyumuz da geldi. Ben yine tutuyorum.
Şöyle. Şu şöyle dursun.
Sabit tutuyorum köküne.
Az az yukarı yatırır. Ha tamam, böyle iyi.
Köküne can suyu. Köküne değecek şekilde.
O gider ona beş litre atıyor.
Şimdi üstten bir daha su vereceğiz. İlk önce kökünü şöyle bir rahatlatalım.
Katman katman verecek işte.
Tabii tabii kat kat. Üzerine şimdi tekrar bir daha toprak serpiştirdiğimiz zaman altta su kalmış olacak. Evet, gördüğünüz üzere.
Bak otomatikman dibi genişliyor zaten böyle.
Değil mi? Yan bak, yan çap çap vuruyor bak.
Değil mi?
Belli çap vuruyor. Belli çap vurunca zaten yüzey toprağını otomatik olarak direkt e, ağacın dibine gömmüş oluyoruz değil mi?
Aynen öyle bak abi. Gördün mü?
Bak yan vuruyoruz. Yüzey toprağını ters çevirerek atıyoruz içine. Evet. Şimdi bu tuttu. Elle desteklemeye gerek yok.
Yok. Tamam.
Şimdi sadece iş dibini genişletmekte.
Seneye iki ton ceviz alırsın bundan.
Tam iki ton mu?
Heh.
Tamam o zaman.
Köşeyi döndüm.
Tam iki ton ceviz alacak. Düşünün.
Cevize espri yapmasan, onu sevindirmesen tutmaz.
Tabii. <laughs> Cevizin yüzünü güldürmemiz lazım ki o da bizim yüzümüzü güldürsün tabii.
Tabii. O da bizi güldürsün.
Evet, bu fidanımız şimdi e, burada yerini beğenirse burada tutacak inşallah.
Beğenir beğenir.
Yeri de güzel.
Onu, onu diken kim?
Diken kişiye de bağlı değil mi?
Tabii.
Evet.
Bütün sevgimi, bütün şeyimi, hürmetimi ona verdim şimdi.
Hürmetimi, saygımı, <laughs> her şeyimi. Evet, ceviz fidanımız bu. E, biz e, başka bir bahçeden şu şekilde filizlenmiş olarak aldık, geldik. İnşallah soğuk vurmaz. E, altlarda da zaten gözenekler var. Buradaki gözeneklerden de üst kurursa yanlardan, yan dallardan vermeye başlar inşallah.
Para vermeden al. Beleş.
Şu alttaki fazla çıkan dal var. Onu alsak mı?
Hayır, elleme hiçbir şey.
Dokunmayalım değil mi?
Ama.
Tamam. Evet sevgili arkadaşlar, bahçemiz yavaş yavaş şekilleniyor. Gördüğünüz üzere arka tarafımı şöyle çevireyim arka tarafa doğru. Alt taraflarda biraz çalışma yaptık. Şöyle komple bittikten sonra sizle e, bahçeyi paylaşacağım. Evet, bugünkü videomuz bu kadar. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Kanalımıza abone olup bizleri beğenip paylaşmayı unutmayın.